Merhaba arkadaşlar. Bugün Null's Brawl nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Çok fazla bekletmeyeceğim ve videoya başlıyoruz. İlk önce Google'a geliyoruz. Buraya bunu yazıyoruz arkadaşlar. Null's Brawl. Zaten burada yazıyor. Ben buradan tıklıyorum ve ilk çıkana tıklıyoruz. Tıkladık. Sonradan e, buralar falan var. Ama arkadaşlar buradan indirmek diyoruz. Dosya tekrar indirilsin mi diyor. Tekrar indir diyoruz. Ayrıntılar diyoruz burada. Dosyanın yüklenmesini bekliyoruz. Ama arkadaşlar ben de zaten o dosya olduğu için ben direkt ben böyle yükleyeceğim. Ama sizde bu dosya olmadığı için siz dediğimi yapın ve dosyayı indirin. Evet. Uygulamayı yükle diyoruz arkadaşlar. Yüklüyoruz. Uygulama yükleniyor. Ve arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Oyunda virüs virüs yok. Uygulama yüklendi diyor. Hemen geliyorum arkadaşlar. Böyle giriyorum. Ve arkadaşlar giriyoruz. Şimdi gerçekten Null's Brawl olduğunu size açıklayacağım. İlk önce içeriklerin indirilmesini bekleyelim. İçerikler indirilsin. Evet. İzin ver diyoruz. Aa arkadaşlar, hesabım gitmemiş. Oyunu silmiştim arkadaşlar. Ee, sonradan hesabım gitmemiş. Hesabım burada duruyor. Ve arkadaşlar oyunun özelliklerini de anlatayım. Oyun size ücretsiz Brawl Pass Plus veriyor. Ama arkadaşlar ben bu, bu ödülleri almıyorum. Sadece tek krediler ve efsaneviyi açıyorum. Ama arkadaşlar siz ödülleri alın. Ben şu an şöh, şöhretimi arttırmaya çalışıyorum. Bunun için şey oluyor. Bunun için sadece kredileri ve efsanevi topluyorum. Ve evet, güzel. Oyunun bir özelliği daha. Buradaki her şeyi alıyorsunuz arkadaşlar. Aldığınızda bakın alıyorsunuz hepsini ve her şey fulleniyor. İlk başta böyle hiçbir şey ve hesabınızın çalındığını düşünüyorsunuz. Tekrar deneye basıyorsunuz, hiçbir şey olmuyor.
Bakın arkadaşlar, size göstereyim. Bak. Bütün karakteri son seviyeye yükseltler bu. Bu bütün savaşçıları açıyor. İlk baştaki. İkinci de bütün karakterleri son seviye yapıyor. Üçüncü bütün karakterlerin kostümünü açıyor. Dördüncü bütün rozet ve spreyleri açıyor. Ve arkadaşlar kutular oyundan kaldırıldı ve oyuna eklemişler bu oyunu. Ve tabii ki de hiper şarj da var. Ve arkadaşlar burada on tane star hediyesi var. Ve arkadaşlar bunlar gerçek. İnanmıyorsanız ödülleri bir alalım o zaman sizinle. Ben ben star hediyesi geldiği gibi bir tak tak hak basıyorum arkadaşlar. Tak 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 böyle hızlıca basıyorum. Ve arkadaşlar size taktik uygulayacağız. İlk başta arkadaşlar fat diye bir şey yapıyoruz. Fat diye birazcık tutup şu an aşağı kaydırıyoruz. Destans çıkarma şansı fazla oluyor. Ama belki gizemli falan da çıkarabiliyoruz. Efsanevi falan. Ve arkadaşlar on tane star hediyesi verdiğini kanıtladım. Şimdi sırada kutular. Ama tek bir tane şeyi veriyor. Bu da biraz kötü olmuş ama yine de iyi. Tekrardan <laughs> büyük kutu açmışız. Mega kutu da var. Omega kutu da. Burada sadece e, altın vermiyor. Elmas da veriyor. Ve hiper şarj. Ben de bütün hiper şarjlar hiper şarjlar olduğu için bana altın veriyor. Ama sizde hiper şarj yok. Şunuz yok. Tamamı yok. Direkt buradan veriyor. Ama hiper şarjları e, ücretsiz alabilirsiniz. Uğraşmadan. Bütün karakterleri son seviyeye seviyeye yükselti alınca arkadaşlar zaten hiper şarjlarını da alıyor. Hiper şarjlarını alıyor. Ben oyunu arkadaşlar e, sizin için sildim. Yüklemek için, anlatmak için nasıl yüklendiğini. Ben de hesabım git gideceğini düşündüm ama gitmedi arkadaşlar. Neyse ben şu kredileri ve efsaneviyi alacağım arkadaşlar.
Efsanevi açıyoruz. Altın. Hiçbir şey yaramaz. Ve arkadaşlar oyunun bir özelliği daha. Bir sürü elmas, bir sürü altın ve bir sürü mücevher veriyor oyun. Kaybettiğinizde bazen hem çok kupa alıyor veya çok kupa eksiltiyor veya çok kupa veriyor kazandığınızda. Ve arkadaşlar bütün oyuncu simgelerine sahip oluyorsunuz. Bu da bir özellik. Ve arkadaşlar bir şey daha vardı galiba. Neydi arkadaşlar o? Heh, buldum arkadaşlar. Oyuncu kodunuz böyle bir şey ya arkadaşlar. Ya benimkisi ya Wing ya Wing alttan tire vake alttan tire bir sekiz yedi. Oyuncu kodunuzun sonunda adınız yazmıyor. Ve arkadaşlar önerilen arkadaşlardan hiç kimse yok. Önerilen arkadaşlardan bir şey yok. Ve arkadaşlar bağlanma yeri de değişik. Bakın arkadaşlar. İlk önce burada e-postanızı girin diyor. Sonradan size e-posta adresinize şifre gönderiyorlar. Onu yazıyorsunuz arkadaşlar ve bağlanıyorsunuz. Ve sonradan ee, şu ız yazan yere fotoğraf geliyor. Ve arkadaşlar her şey burada ha, bayağı alabildiğimiz için bayağı şey alabildiğimiz için aldıklarımızla burayı doldurdum. Profilim de bu, bu şekilde. Ve arkadaşlar uzaylı şöhretine ulaşıyorum. Neyse arkadaşlar, oyunun nasıl yüklendiğini anlattık. Video bu kadardı arkadaşlar. Ama arkadaşlar videoyu short videosu olarak yükleyemedim. Çünkü hem yapmayı bilmiyordum hem de yapmak zor olabilirdi. Hem de e, videoyu videoyu tam yapamazdım. Videoyu tam yapamazdım. Bu yüzden uzun video şeklinde yaptım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben videoyu bitiriyorum. Bay bay.